Saygıdeğer canlar, gönül dostlarımız, 24 Mayıs 2015 Afyon Döğer'deyiz. Bugün Dede Sultan Seyit Cemal'in huzurundayız. 5. Geleneksel anmasındayız. İstanbul'dan geldik. Tabii ki yalnızca İstanbul'dan mı? Türkiye'nin dört bir köşesinde ocak evlatları, ocağa gönül verenler, gönül dostları hep buradalar. Bizim yolumuzda hizmet gönüllülük esasına dayanır. İşte burada hizmet sunan güzel canlarımız var.
Evet, Tanyeri Kadın Kolları.
Ya Allah kabul etsin diyelim.
Tanyeri Kadın Kolları.
Sağ olasın. Allah sizin de hizmetinizi kabul etsin.
Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben Erzincan Refahiye'liyim. Dernek adına geldim. Haydar Çataltepe. Aşçıyım.
Ya Allah hizmetinizi kabul etsin.
Teşekkür ederiz.
Bacılar sizler de hoş geldiniz.
Hoş
Anacan sen de böyle geç.
Erzincan Tanyeri Kadın.
Sizler nereden geldiniz? Sizi tanıyabilir miyim?
Ben bu zatın torunlarındayım. Seyit Sultan Cemal'ın.
Ocak evladısınız.
Ocak evladıyım.
Ya Allah hizmetinizi kabul etsin. Nereden geldik?
İstanbul'dan geliyoruz. Ayrıca de Tanyeri Kadın Kollarıyız.
Ha, dernek olarak da.
Dernek olarak
Öyle mi?
Tanyeri Derneği Kadın Kollarıyız.
İyi, sağ olun. Tanıyabilir miyiz? Sizi bir isim olarak alalım.
Ben Aynur Yüksel.
Ben Hanımus Erzincanlıyım, Karacanlıyım. Erzincan Tanyeri Derneği'nde kadın kollarında çalışıyoruz. Gönüllü yardıma geldik.
Ben Erzincanlıyım, Güler Fındık. Erzincan Tanyeri Kadın Kolları'nda geldik. Gönüllü olarak hizmet ediyoruz.
Ben Elif Doğan, buradaki mübarek zatın gene torunuyum. Dedem anne tarafından dedem olur. Biz İstanbul'dan geliyoruz. <laughs> Erzincan Tanyeri Derneği Kadın Kollarındayız gene. Gönüllü olarak hizmet etmeye geldik.
Allah hizmetinizi kabul etsin. Her yıl geliyor musunuz? Bu yıl 5. geleneksel anma diyelim.
Her yıl geliyoruz.
Her yıl geliyorsunuz. Ya Allah başta burada yatan Ulu Zat Seyit Cemal Sultan dedemizin katında, Şah-ı Merdan Ali katında, Peygamberimiz Muhammed ve Tanrı katında bu hizmetleriniz kabul görsün.
Allah razı olsun.
Yarınlarınız aydın, rızkınız bol, sağlığınız yerinde, evlatlarınızın da geleceği aydın olsun diye.
Allah razı olsun.
Siz sağ olun.
Senin de hizmetin kabul olsun. Her zaman yanımızda oluyorsun. Her zaman bizimle berabersin.
Ben de şahsım adına bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Burada eğer bizi izleyen varsa biz Seyit Sultan Cemal evlatları olarak, ama bu yıl ben üzüldüm. Çok azınlıktayız.
İstiyorum ki burası her sene böyle dolu dolu gelsin. Devri Cemal değil, talibi de gelsin. Çünkü burası bir zatsa bunun talibi de vardır. Talipler de gelsin, burası gürlensin, şenlensin. Hani bir olalım, iri olalım, diri olalım.
Birlik olalım, evet.
Birlik her zaman güzel bir şeydir. Ben şahsen bu sene üzüldüm çünkü azınlığız bu sene. Ama yine bir yerde üzülmüyorum. Bu sene CHP ağırlık çalışıyor insanlar. Biliyorsun seçim dönemidir. Seçim nedeniyle fazla görmüyorum. Belki seçim nedeniyle insanlar gelmediler.
Ha, doğrudur.
Ona da saygı duyuyorum.
Bir de anacan galiba tabii bir ocak evladı olarak biraz acele ediyorsun. Daha anma başlamadı. Daha saat 12'ye doğru
Aynen, aynen, aynen.
Yani daha çok,
binlerce canımız buraya akacak. Buna inancın olsun. Biraz heyecanla veriyorum ben onu. Tabii ki istiyorsun şafaktan herkes burada olsun ama
Aynen, heyecan var bende. Gerçekten bende heyecan vardı, doğru. Eyvallah.
Türkiye'nin dört bir köşesinden insanlarımız akıyor. Çünkü bu döyerde bizim insanımız yok.
Aynen, aynen.
daha çok erken,
Var, var.
Afyon.
Buranın evlatları da vardı.
saat erken.
Vardı.
Az ama azınlıkta tabii ki yani doğru.
Vardı. Bizde önce onlar yaşattılar burayı. Biz burada daha 6-7 senedir bu etkinlik haline getirip buraya geliyoruz ama bizde önce olanlar da burayı yaşatan, bu inanca sahip olan yine onlardır.
Biliyoruz tabii burada.
Büyüklerimiz konuşurdu ama çalışma nedenlerine, imkanlar nedenlerine, herkes genç, çoluk çocuğuna bir imkan sağlamak nedeniyle kimse sahiplenmedi. Büyüklerimize duyuyorduk ama çok 8 yıldır daha devam ediyoruz burayı.
İyi Allah hizmetinizi kabul etsin.
Sağ ol. Çok sağ olasın.
Ne mutlu size bu yola hizmet sunuyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Ne mutlu bize her yıl buraya geliyoruz.
Tabii, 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 tabii.
Biz dün geldik Mustafa abi.
Ne diyoruz? İnancımıza, yolumuza, toprağımıza hizmet, haka hizmettir.
Sahip çıkalım.
Haka hizmette gönüllerimizin olmazsa olmazıdır.
Allah Allah.
Sağ olun, var olun.
Teşekkür ayrıca da abime de teşekkür ederim.
Sen de sağ ol. Allah razı olsun.
Çünkü abi de bizim aşçımızdır.
Konuştuk sağ olsun, hizmetini Allah kabul etsin diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Amin, amin, amin.
Canlar işte görüyoruz, kazanlar dolusu şu an aş hazırlanıyor. Bu lokma tabi pilav da olacak değil mi?
Pilavımızı yapacağız.
Ve lokma olarak buradaki canlarımıza bu lokmalar paylaşılacak.
Evet.
Birlikte lokma yemenin kutsiyetini yaşayacaklar. Ben Mustafa Bor Boryayın olarak her kim ki bizim yolumuza, kutsallarımıza, toprağımıza, ayak izlerimize hizmet sunuyorsa Tanrı yardımcıları olsun diyoruz.
Bak bu kadar etleri hep biz doğradık
Rızkları bol olsun.
Bayramlar 3
Öyle mi?
biliyor musun Mustafa?
Dün geldik İstanbul'dan.
İyi, Allah güç kuvvet versin. Hızır yardımcınız olsun.
Ama biz keyifle yapıyoruz. Bu halka hizmettir.
Zaten cemalinizde onu görüyorum. Hiç yorgunluk ifadesi yok.
Vallahi yok yok.
Vallahi.
Biz böyle gülerek,
<laughs>
Canı gönülden yaptığımız için yorgunluk
oynayarak güzel canı gönülden yaptık.
Sağ olun, sağ olun.
hissetmiyoruz.
Allah hizmetinizi kabul etsin diyelim. Hay canınız.
Allah hizmetinizi kabul etsin diyelim.
Allah razı olsun.
Ne yapıyoruz böyle? Lokma mı hazırlıyoruz?
Kurbanları kesiyoruz.
Gelen canlara.
Gelen canlara hazırlık yapıyoruz, pişiriyoruz. Geldik, elimize gelince gelen canları doyurmaya çalışıyoruz. Allah katında lokma niyetine
kabul etsin.
Ya Allah da hizmetinizi kabul etsin diyelim.
Amin.
Her kim ki bu lokmadan payına düşeni yiyorsa da şifa olsun diyelim.
Amin.
Rızkları bol, yarınları aydın olsun. Böyle bir ömür boyu böyle canlarla, gönüldaşlarımızdan cemal cemale olsunlar diyoruz. Ne mutlu bu yola böyle hizmet edenlere, ne mutlu bu diyara taşınanlara, ne mutlu bu diyarda canlarla cemal cemal olanlara diyoruz.
Bu diyarda Her bir lokma yiyen canlara şefaat olsun.
eyvallah, eyvallah.
Hangi ocaktansın? Hoş geldin diyelim.
Şahmet Dede ocağındanım ben de. Hoca Ahmet Yesevi ocağındanım. Benim babam.
Peki ocağın nerede olduğunu biliyor musun?
Tabii ki biliyorum.
Nerede?
Hünkâr'da yatıyor.
Ben de Şık Ahmet Dede ocağındanım.
Öyle mi?
Ben de Dersim'den. Ben de dede çocuğuyum da onun için sordum özellikle.
Şahmet Dede ocağındanım ben.
İyi, Allah hizmetinizi kabul etsin.
Eyvallah şahım eyvallah. Eyvallah pirim eyvallah.
Hoş geldiniz. Nereden geliyoruz?
Biz buranın yerlisiyiz.
Buranın yerlisi. Öyle mi?
Ha, Döğerliyiz.
Döğer'den geldiniz. Ne güzel yani. Dede Sultan'la komşusunuz.
1985'te ya dinle 1985'te bu töreni ilk başlatan kişi Dedem Mustafa.
Ha burada.
Dedem Mustafa.
Kusura bakmayın böyle giriyorum.
Geç geç.
Buranın
İyi çek bak. 1985'ten bu yana.
Hoş geldin, hoş geldin.
Dedem Mustafa.
Dede Mustafa.
Töreni yapar.
Şey alıyor Aysel.
Ne yapıyorsun? İyisin. Ne var ne yok. Allah hizmetini kabul etsin. Bak seninle ilgili güzel şeyler duyuyoruz.
Allah razı olsun.
Neler yaptın hele biraz dilinden alalım şöyle kısa.
Çok şey, neler yaptın.
Sus diyor.
Hacı Bektaş'ta tören yapıldı. Biz oraya gittik bir zamanlar arkadaşlar. Hoşumuza gitti. Çok duygulandım, gözyaşı döktüm, ağladım. Ondan sonra geldik burada yaptık.
Trenle geldik. Sonra bir otobüste geldik derken aldı yürüdü.
böyle aldı, yürüdü geldi. Adınızı alabilir miyim?
Mustafa Kemal Demir.
Mustafa Kemal Demir. Bize Allah hizmetinizi kabul etsin.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Ne mutlu size ki bu yola hizmet veriyorsunuz. İnancınıza, kültürünüze sahip çıkıyorsunuz. Anacan sen ne diyorsun?
Sıra sende. Ne diyorsun diyor.
Ne diyorsun? Düzenli birlik, birlik istiyoruz.
Hak Muhammed Ali diyor.
Hak Muhammed Ali.
Birlik, beraberlik diyor.
Birlik, birlik istiyoruz.
Birlik.
Beraberlik istiyoruz.
Hayırdır bu ellerinin kınalı?
Düğün vardı, düğün yaptık.
Öyle mi?
He, düğün vardı.
Torun evlendirdin.
He.
He he.
Oo, şansları, tahtları, bahtları hoş olsun diyelim.
Öyle oldu. He.
Ay şu yengeyi bir de konuştur.
Sağ ol.
Ha?
Yengeyi.
Ben ne konuşan ben
Ye.
Bu anacanı susturmaya çalıştı.
konuşam.
Anacan söz sende.
Söz sende.
Ne diyeceğiz ki ya Rabbi?
Ne diyeceksin?
Ne yapıyorsun? İyisin. Ne var ne yok?
Her sene geliyoruz.
Biz bu ocağın
Bu ocağın evlatlarıyız.
yıllar
Bizim önce babamız hizmet ediyordu buraya. Veran adı bura, bu dedemgil geldi.
Acık bağır, Hatice durursun.
Mustafa dedemgil geldi.
Vücudun gibi.
Canlandırdılar. Cem yaptık 2 sene. Ondan sonra törene başladık.
1980'den beri.
He.
85'te.
Ben o bilmem 8 sene bilmiyorum.
85'ten beri. Öyle 85'ten beri.
Yoksa.
85'ten beri burası canlandı.
He.
Bir olalım, bir olalım, iri olalım, bir olalım.
Dedemgil sağ ol. Bir olalım.
Ayırdım
Babacan senin adını alabilir miyim?
Sevgi, sevgi tohumu ekelim. Birbirlerimizi hiçbir zaman ötelemeyelim.
Mehmet Suna.
Hepimiz bu candanız, bu Seyyid Kemal Sultan dergahındayız. İsmi hem Cemalimsin demiş hem Kemalimsin demiş. Bu dergaha hizmetten, burada olmaktan gurur duyarım.
Sağ olasın. Adını alabilir miyim babacan?
Mehmet Suna.
Mehmet Suna.
Mehmet.
Mehmet Suna.
Mehmet Suna. Mehmet Babacan biz de hizmetini Allah katında kabul görsün diyoruz.
İnşallah, inşallah.
Ne mutlu size ki her yıl geliyorsunuz burada.
Bütün gelenlerin hizmetlerini Allah kabul etsin.
Sağ olun, hoşça kalın.
Hadi.
Aldım, aldım. Aldım anam.
Dedemin huzuruna geldiniz. Nereden geldiniz? Hayırdır?
Gezmeye geldik, otur şu sandalyeye.
Sofranız Halil İbrahim sofrası olsun. Rızkınız, bereketiniz çok olsun.
Sağ olasın.
Bir parça alayım anacan. Sağ olasın. Hızır lokması olsun.
Dur abi.
Nereden geldik?
Alanyurt'tan. Alanyurt, Afyon'dan. Afyon'dan.
Ha, siz de yine bu toprağın insanısınız.
Evet. Ha abi, şunu köy yumurtası bir.
Vay sağ olasın anacan.
Halal olsun.
Köy yumurtasını yiyen hemen çocuk sahibi olur.
Bu yanına tut.
Pirim hatıyının, ben de feniyim. Dağdan taştan çoktur dostum günahım. Sorarsan ismimi Halil İbrahim. Soranlara böyle söyle dediler. Sorarsan ismimi Halil İbrahim. Soranlara böyle söyle dediler. Söyle dediler. 12 yıldızın üçü terazi, kırklara karışıp gitti birazı. Ben mahşer yerinde beklerim sizi. Birisi Muhammed, birisi Ali, birisi Ali. Bir tane kadar. Her sabah her sabah kalkar bakarım. Üç yıldız alnıma balkıyıp durur. Günahım çok diye kalkıp oturum. Günahım defterde yazılıp durur, yazılıp durur.
Bak Fadel, senin şey peynir ne kadar şey kazandı.
Biz
Geçmiş.
Anacan.
Kapısı yok çıksam baksam, kapısı yok çıksam baksam, bacası yok otlar yaksam, bacası yok otlar yaksam, ya ben kime yalvarayım? Kapısı yok çıksam baksam, bacası yok otlar yaksam, ya ben kime yalvarayım? 12 yıldızın üçü terazi, kırklara karış.
Üstünüzde mutlar biter. Mekan tutar, İlan çiyan mekan tutar, ya ben kime yalvarayım? Sağ ol ya.
Anacan ağzına sağlık, adını alabilir miyim?
Adım Menekşe Taşpınar, Alanyurt köyünden. Afyon.
Afyon Döğer Alanyurt Köyü.
Evet.
İyi, Allah hizmetinizi kabul etsin.
Amin. Sağ ol, Allah razı olsun.
Böyle bir ömür boyu böyle cemal cemale olun.
Amin. Amin.
Yola hizmetiniz daim olsun diyelim.
Amin.
Helal hoş olsun diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geliyoruz?
Eskişehir'den geliyoruz. Kemal Sultan Eskişehir'den geliyoruz.
Eskişehir'den. Neresinden?
İçinden.
İçinden, merkezden. Güzel, güzel.
Kemal Sultan törenine geldik. Ziyaretlerimizi Allah kabul etsin cümleten.
Ya Allah da sizin hizmetinizi kabul etsin babacığım, sen ne diyorsun?
Amin. Cümlemiz. Ben de aynı konuya değiniyorum. Ziyaretlerimizi Allah kabul etsin. Onun için geldik.
Allah bu günlere yine erdirsin.
Her sene geliriz.
İyi, Allah hizmetinizi kabul etsin diyelim. Ne mutlu size ki bu yola hizmet ediyorsunuz, geliyorsunuz.
Biz Bursa'dan geliyoruz.
Bursa'dan geliyorsunuz, hoş geldiniz.
Bursa'dan geliyoruz.
Dedemin huzuruna geldiniz.
Hoş bulduk.
Allah hizmetinizi kabul etsin.
Cümlemizin hizmetlerini kabul etsin.
Ne diyorsunuz bu diyardan? Bursa'ya ne götüreceksiniz?
Bursa'ya da burada dedemizin yaptığı, huzurunda yaptığımız duaları ve bütün toplumumuza yapacağım herkesin dualarını cedim kabul etsin.
Adınızı alabilir miyim?
Hasan Arslan.
Sağ olun.
Abimle şey yapabilirsin. Amcamın oğlu.
Tanışıyoruz.
Evet, biz sağ olsun meslektaşımla bir halbuhas olduk yani, bir şeyler anlattık. <laughs> Tekrar Allah hizmetinizi kabul etsin.
Götürmek istiyoruz.
Böyle cümleten geldiniz, beraber geldiniz galiba.
Ben İstanbul'dan geldim.
Ha, İstanbul'dan, doğru İstanbul'dan geldiniz.
Ben İstanbul'dan geldim. Eşimle beraber geldim. Bir de kızım var.
Gördüm.
Ha, gördün.
Sağ olsun, şansı, tahtı, bahtı hoş olsun.
Ha, efendim şey yapıyorum. Çalışmalarınızı takdir ediyorum. Çok sevindim bu işte. Burada evvela İstanbul'dan geldiğim için İstanbullulara, sonra bütün Türkiye'deki canlara Cemal Seyit Sultan Hazretlerine dua ettik. O duanın herkes için kabul olmasını, onların dertlerden, belalardan, hastalıklardan kurtulmasını, isteklerinin olmasını ne dua ettik. İnşallah kabul edilir. Bunu tüm halkımıza iletiyorum. Kabul ederlerse çok sevinirim.
Sağ olun. Biz de geldiğiniz için ve burada hizmet yürüttüğünüz için Allah hizmetinizi kabul etsin diyoruz.
Sağ olun.
Anacan sen ne diyorsun anacan?
Ben diyorum ki Ulu Derviş Cemal bütün toplumumuza barış, özgürlük, sağlık, sıhhat versin. Güzellikler versin ülkemize. Hayırlı gelecekler versin çoluğumuza, çocuğumuza sevgi, barış istiyorum ben.
Teşekkür ettik anacan.
Birlik, beraberlik istiyorum ben.
Ceddim sesin duysun diyelim.
İnşallah, inşallah. Birlik, beraberlik olsun ülkemiz. Kardeşçe yaşayalım, özgürce yaşayalım.
Burada kamil bir anacan var. En iyisi biz anacanla Cemal Cemal'e olalım. Başkan seçtik değil mi? Heh. Anacan valla seni başkan seçmişler. Dedemizin huzurundasın. Ne diyorsun? Nereden geldin?
Ben İstanbul'da geldim.
Adını?
Hüsniye Yeşilbaş.
Hüsniye abla. Deden huzuruna geldin. Allah dualarını, hayrını, ibadetini, kurbanını kabul etsin.
Evet, daha yeni geliyorum.
Sen ne diyorsun?
Allah razı olsun.
Cemi cümlemize.
Hep her zaman böyle beraber olsun. Allah mutluluk versin, huzur versin. Hep beraber barış istiyorum.
Sağ olun. Allah da hizmetinizi kabul etsin diyorum.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Başkan olarak Anacan'ı seçtiniz değil mi?
Evet.
Heh, o zaman Anacan'ın yanına gidiyorum. Anacan, şimdi burada deden huzurunda bu grubun sözcüsü sensin. Hoş geldin. Allah hizmetini kabul etsin. Dede Sultan huzurundasın. Ne diyorsun?
Sağlıklı diyeyim, ne diyeyim ki? Ne istiyorum?
Sağlık diliyor.
Sağlık diliyor.
Seneye nasip
Sağlık olsun, nasip etsin. Nasip etsin.
Nasip eylesin.
Gençlere uzun ömür versin.
Gençlere uzun ömür versin.
Nereden geldik Anacan?
Erzincan.
Erzincan. Erzincan.
Geldim.
Ama.
Erzincan'dan geldim.
<laughs> Masma Herami.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Gençlerimize sağlık, uzun ömür. Kılıçdaroğlu'na da Tanrı yardımcısı olsun.
Tabii. O da soyumuzun bir evladı. Bu halkımıza, toplumumuza her kim hangi alanda, hangi mevkide hizmet ediyorsa Hızır yardımcılar olsun diyoruz.
Amin.
Komşu lokması da hiç gitmesin. Seneye nasip etsin.
Hayırlısıyla gelsin inşallah.
Herkese nasip
Artık Dede Sultan ulu dergahına varasım gelir, varasım gelir. Mansur gibi canım bir hiçe sahip, Mansur gibi canım bir hiçe sahip, yüce divanına ey dost durasım gelir. Mansur gibi canım bir hiçe sahip.